Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel devam ediyor. Ankara Anlaşması vizesiyle Birleşik Krallık'ta yaşayan Türk vatandaşlarının ailelerini bu ülkeye getirmeleri için yapılan aile birleşimi başvurularında değişen yasaları ekranlarınıza getiriyoruz. Göçmenlik hukuku uzmanı Nüsra Şahin yasalardaki değişikliği değerlendirdi.
Göçmenlik hukuku uzmanı Nüsra Şahin'le birlikte Angel'da bulunan ofislerindeyiz efendim. Immigration Connection firmasındayız. Bu haftaki konumuz Ankara Anlaşması vize kategorisiyle Birleşik Krallık'ta yaşayan Türk vatandaşlarının aile birleşimi vizesiyle, yani eşlerini ve çocuklarını bu ülkeye getirebilmeleri için gereken başvuruyu yapmalarında Brexit sonrası ne gibi değişiklikler oluyor, bunu konuşacağız. Nüsra Hanım, biraz uzun bir soru ama eminim bu konuyu bilenler net anlıyorlardır. Çünkü Ankara Anlaşması ile bu ülkeye geldiklerinde eşlerini ve çocuklarını getirmek istiyorlar. Brexit sonrasında ne gibi değişiklikler oldu?
Brexit arkasından Ankara Anlaşması üzerinden buraya gelmiş olan vatandaşlarımızın eşlerini getirme prosedürleri değişti. Önceden Ankara Anlaşması diye bildiğimiz, adlandırdığımız bu düzenlemeler 1973 kanunları çerçevesindeki haklarından yararlanarak getiriyorlardı ve esnek koşullar vardı. Ancak şimdi 31 Aralık itibarıyla Appendix FM altında Spouse Visa diye bildiğimiz özellikle eşler için değişiklikler oldu. Bu da şöyle bir şey, nasıl ülkemize süresiz oturum sahibi olan bu Birleşik Krallık'ta, ülkemize derken Birleşik Krallık'ta süresiz oturum ya da vatandaşlık sahibi olan bir kişi kendi eşini başka ülkeden getirirken kullandığı kurallar, kanunlar neyse Ankara Anlaşmalarda şu an aynı kurallara tabi. Bu tabii ki finansal koşulda, İngilizce koşulunda, ödemelerde, başvuru ücretlerinde çeşitli yeni yeni bilgiler demek. Ama çocuklarda bir değişiklik olmadı. Çocuklar gene eski kurallardan, eski kurallar da şimdi yenilendi, düzenleme oldu ama gene Ankara Anlaşması kapsamında çocuklar çocuklar gelebiliyor, aileye katılabiliyor. Baba ise ana başvuru sahibi, anne ise ona katılabiliyor. Ama eşler için bu yerel anlamda geçerli, genel geçer olan kanunlar artık uygulamada.
O zaman isterseniz hatırlatalım. Mesela finansal olarak hangi koşulları yerine getirmemiz gerekiyor? Ücretlerde, başvuru ücretleri var mıdır?
Bu değişikliklere o zaman şöyle bir genel bakalım.
Evet.
Finansal koşul 18.600'dür eş için. Bu bahsettiğimiz spouse visa diye bilinen kategoride 18.600 gelir koşulunu yerine sağlaması lazım. Bu da Ankara Anlaşmalı business person kişi için ne anlama geliyor?
Özellikle ülkeye yeni gelmişse önce o bir yılı tamamlaması lazım ki yıl sonunda, çünkü işletme sahibi kişi, self-employed. Eğer bir işçi olsa 6 tane payslip sağlayıp maaş bordrosu gösterip o 6 maaş bordrosuyla 18.600 tutarında kazanç elde ettiğini göstererek normalde eşi için gerekli koşulu yerine getirebilecek. Ama bizim vatandaşımız business person vizesi kategorisinde gelenler iş insanı. Öyle olduğu için onların kişisel gelirini kanıtlaması için yılın sonunu beklemesi lazım. O yıl sonu beklediği zaman da vizesinin ilk yılı zaten doluyor, uzatmaya başlıyor. Böyle bir bekleme süreci olacak. O yüzden gelir gelmez de 18.600 gelir. Bakın bu ciro değil, kişisel gelir. Yani eğer limited şirketse direkt, evet, direktör maaşı artı kar payının toplamı olacak.
Net kazanç.
Eğer şahıs firmasıysa o şirketin elde ettiği kardan kendisine çektiği drawings dediğimiz kazanç olacak. Kişisel gelir olacak. Kişisel gelirden bahsediyorum burada.
18.600 sadece eşini getirebilmesi için.
O eşine getirmek için.
Plus çocuklar var.
Çocuklar da varsa o zaman Ankara Anlaşması koşulları çocuklar için geçerli. Burada bir hibrit bir model var aslında. Eş bu kategoriden, çocuklar bu kategoriden gibi düşünülüyor. Tabii ki çocuklar da eklendiği zaman bu sefer kural kendini ve ailesini geçindirme koşuludur Ankara Anlaşması'nda. Hani bir yerde 18.600 koşulu var, çocuklar da ekleniyorsa o zaman kendini geçindirebiliyor, aileyi geçindirmesi gerekiyor. Bu durumda aslında iki kuralın iç içe geçtiği bir noktada oluyoruz. Hem 18.600'ün altında olmayacak hem de bütün aileyi geçindirecek kadar yüksek olacak gibi bir şey çıkıyor. Eş ve çocuklar.
Yani işte onlara göre bir ev tutabilip kirayı ödeyebilme, onların işte günlük masraflarını karşılayabilecek.
Aynen.
Bunun peki belli bir limiti yok herhalde şu an.
Evet. Yok, sadece eş geliyorsa Appendix FM 18.600 diyor.
Çocuklar için.
O geçimi sormuyor. Çocuklar da dahil oluyorsa o zaman diyor ki hem 18.600 kazanma koşulu eş için gerekli, çocuklar da katılıyorsa diyor ki şimdi bakalım ev kirasıdır, yiyecektir, içecektir, eş de geliyor, 3 çocuk vesaire. Dolayısıyla hani dosya bazlı olarak aileden aileye değişen, onların yaşam standartlarına göre değişen bir limit olacak onda. Sadece çocuk yoksa belki sadece 18.600 ile gideceğiz. Ama eğer çocuk sayısı 1 ise, 2 ise, 3 ise, Londra'daysa ya da Birmingham'da oturuyorsa farklı bir geçim sınırı olacak. Burada çok önemli bir nokta var. Yani buradan paylaşayım, izleyecek olanlar bunu çok önemli altını çizmiş olduğumu fark etsinler diye söylüyorum. Yılın ortasındaki fatura tutarına bakarak ya da yılın ortasında kişi, business person diyor ki ben 6 aydır, 7 aydır buradayım. Benim gelirim 18.600.
Eşimi getirebilir miyim? Ama yıl hesaplarım kapanmadı. Geleli 7 ay oldu. Ya da şu kadar maaş alıyorum. 3000 maaş alıyorum. 6 aydır direktör maaşı alıyorum 3000 pound'dan. Olur mu? Hayır. Kişi business person'sa, kendi işini yapıyorsa o yılın hesabı kapanmadan elde edilen karı ya da geliri ben elde ettim diye deklare edemez. Çünkü daha kapanmadı yıl.
Sadece faturalarla olmuyor yani.
Evet, 6.
Yılın kapanmış olması gerekiyor.
Yılda 6. ayda kârda görünebilir ama belki 12. ayda zarara düşecek. O yüzden o yıl kapanmış olduktan sonra o hesaplara bakarak ilerleyebilir.
Bir de bir diğer konu var. Az önce söylemiştiniz, İngilizce koşulu.
Doğru, İngilizce koşul da var. Bu da gene eşler için geçerli. A1 seviyesinde bir İngilizce koşulu gerekliliği var. İlk başvuruda, ilk giriş vizesinde. A1 de çok yüksek bir seviye değildir. Elementary dediğimiz temel seviyedir. IELTS merkezlerinde yapılıyor bu sınavlar. Eşlerin bu sınavı geçmesi lazım. Bir diğer değişiklik de başvuru ücretleri. Aslında vatandaşlarımızı en çok üzen kısım bu oldu. Yani tabii ki A1 sınavını geçmekte zorlanacak vatandaşlarımız da var. Hani eşler adına kaygılanıyorlar ama başvuru ücretleri büyük bir sıkıntı olacak birçok aile için. 1523 pound başvuru ücreti var. Artı IHS ücreti var. Health NHS'e katkı payı diye ben bunu açıklayarak söylüyorum. Çünkü Immigration Health Surcharge olarak geçiyor. Yani göçmenlerin sağlık hizmetlerinden yararlanabilmesi için göçmenlerden istenen katkı payı.
Bu da yeni herhalde, değil mi?
Bu hali hazırda uygulanan bir şey ama süresi oturum bu spouse vize kapsamında. Şimdi bizim vatandaşlarımız da artık eşlerini spouse vize kapsamında getirdiği için onlar da aynı başvuru ücretlerini devlete ödüyorlar. Başvuru ücreti bu. 1523, Ankara Anlaşması'nda böyle bir şey yoktu. Ve IHS ücreti ödüyorlar. Yıllık 624 pound üzerinden hesap ediliyor. Vize uzunluğuna bakılarak. O da yani 1500-1600 pound'a denk gelebilir. Dolayısıyla daha başvuru yaparken yaklaşık bir 3000 poundluk bir masraf çıkıyor aileye.
Sadece başvuru ücreti.
Sadece başvuru ve bu NHS'ten yararlanma ücretleri. Onun dışında işte demin dediğim gibi finansal anlamda değişiklikler var. İngilizce koşulu var eş için. Başvuru ücreti var. Tabii ki evin ayarlanması, accommodation'ın hazırlanması gibi bir durum daha var. Yani bunların hepsini yerine getirmek gerekiyor.
Evet, bunlar Brexit sonrası olan değişiklikler diyorsunuz. Tabii ki Ankara Anlaşması'yla ülkeye hala yeni giriş yapanlar var, değil mi? Şimdi birazcık onlardan bahsedersek, onlar için çalışmalar nasıl gidiyor? Var mı böyle yaptığınız başvurular?
Evet, aileleriyle başvurmuş olanlar diyor ki hani ne güzel bütün ailece bir araya geldik. Şimdi artık diyor tekrar bir başvuru yapmamıza gerek yok. Uzatmaya fokus oluyorlar. Ama ailelerini getirmemiş, tek başına başvurmuş olanlar tabii ki birazcık düzeni oturttuktan sonra şimdi ailemizi ekleyelim, biz hazırız artık dediği zaman Öğreniyor ki aslında bir yıllık bitirmesi gerekiyor. O toplam hesaplar üzerinden. Çalışmalarımız devam ediyor. Onları da yönlendiriyoruz bu arkadaşları. Yani eğer yeni gelmişlerse 6. ayında, 8. ayındaysa, ailesini getirmeyi düşünüyorsa ne kadar erken bizimle iletişime geçerse o kadar iyi olur. Hem uzatmasını hem de onun akabinde aile birleşim başvurusunu en azından şartlarını öğrenip değerlendiririz. Çocuklar varsa ona göre hesaplamalar yapılıyor. Ne kadar gelir gerektiği kadını.
Süreci ona göre yönetirsiniz.
Evet, ona göre kişiler çünkü bilirse ona göre hedefle, objektifle çalıştığı zaman, planla adım adım gittiği zaman daha iyi olur. Çünkü aslında orada iki başvuru var. Hem uzatması yapılacak hem aile birleşim başvurusu yapacak. Tabii ki şöyle de bir şey var, onu da ekleyelim. Bazı vatandaşlarımız her ne kadar şu an pound, hani Türk lira arasındaki denge çok yüksekse de farklıysa da bazı vatandaşlarımızın birikmiş parası olabiliyor. O birikmiş para, bankada duran paranın tutarı üzerinden 18.600 koşulunu dengeleyecek 62.500 pound gibi bir gelir birikimi varsa 18.600 koşulundan muaf oluyor. Bu 62.500 pound 6 ay bankada duruyorsa ve kaynağı belliyse bu şekilde aileye getirebiliyor. Gene kira geliri de sayılabiliyor. 18.600'e denk gelecek şekilde. Bu gibi alternatif finansal koşulları yerine getirebilen vatandaşlarımız da çıkabiliyor. Onlar yıl sonu beklemek zorunda kalmıyor. Hani şey anlaşılmasın. Gelirim üzerinden getireceğim diyen bir yılın sonu bekleyecek. Hesaplar kapanacak. Ama diğer türlü birikim ya da kira geliri gibi durumlar varsa, alternatifler varsa onları da ele alma fırsatımız olur.